Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Şimdi Kalbin Derece-i Hayatı iki, ikinci dersimiz bu. Daha önce farklı maddeleri incelemiştik. Bu ders onun devamı, ikinci dersimiz. Şimdi Üstad burada saati örnek veriyor. Günü sayan bir akrep var, dakikayı sayan bir yelkovan var, saniyeyi sayan bir çubuğumuz var. Günü sayan gene aynı şekilde yan tarafta bir haznemiz var. Bunları düşündüğümüz zaman hepsi aynı yerde dolaşıyor gibi. Yani bu yelkovan, akrep, saniye, bunların çarkları birbirine benziyor. Aynı ortamda dolaşıyorlar. Fakat hızları farklı. Fakat hızları farklı farklı gidiyor. Bunun için Üstad diyor ki dünyada zamanın fena ve zeval eşyadaki tesiratı gayet muhteliftir. <clears throat> Şimdi e, fena ve zeval eşyadaki tesirat. Mesela diyoruz ya doğaya atılan bir plastik beş yüz senede eriyor. İşte kağıt parçası ise elli senede eriyor. Yani basit bir örnek olur ama yani bu bunun gibi e, zamanın her şey üzerinde tesiri farklı. O şeyin eskimesinde, işte zeval bulmasında, fena bulmasında e, tesirleri farklı farklı oluyor. Aynı bunun gibi insanda bulunan, insandaki cisim, nefis, kalp, ruh daireleri mütefavittir. Yani zamanın bunlara etkisi farklı farklı oluyor. Cismin, e, zamanın cisim üzerindeki etkisi, nefsin üzerindeki etkisi, kalp ve ruhun daireleri farklı farklı. Biri mesela saniye gibi düşünsek, biri dakika gibi oluyor, biri saat gibi oluyor, biri günler gibi oluyor. Farklı farklı, yani hızları ve bulundukları daireler farklı. Mütefavit dediği farklı farklı. Şimdi Üstad baştan sayacak. İnsanda bulunan cisim, nefis, kalp, ruh daireleri dedik ya. Cisim dairesinden başlayacak. Cismin bekası, hayatı, vücudu. Bulunduğu bir gün, belki bir saat, e, cismin bekası, hayatı ve vücudu bulunduğu bir gündür, belki bir saattir. Mazi ve müstakbeli madum ve meyyit hükmündedir. Yani cisme baktığımız zaman cismin e, dairesi bulunduğu bir gün, belki bir saat. Geçmiş veya geleceği daha bunun için yok. Cisim için. Geçmiş e, ademe gitti gibi, yok oldu gibi. Gelecekte daha gelmemiş. Ortalıkta yok yani. Eğer cismani hayat yaşıyorsan, cismani hayat yaşıyorsan bulunduğun bir günü belki bir saati yaşıyorsun yani. Daha ötesi, daha berisi, ilerisi yok. Ama bir basamak ileriye çıkarsan, kalbin hayatına girebilirsen, kalbin dereceye hayatına girebilirsen, o zaman Üstad diyor ki hazır günden çok gün evvel, çok gün sonraki zamana kadar daire-i vücudu ve hayatı geniştir diyor. Şimdi çok gün evvel, çok gün sonra, mesela çok iki üç gün desek bile iki üç gün önceden, iki üç gün sonradan bir de bulunduğun günü saysan daha bir hafta ediyor neredeyse.
Hani bunu e, yabancılar bile bazen diyorlar işte e, değişik şeylerle, mesela dejavu diyor adam, daha önce ben bunu yaşadıydım falan diyor. Aslında e, bu o dedikleri şeyler ruh e, zamansız bir hakikat. Seneler evvel seneler sonra olacak olayları görüyor. E, cisim o bulunduğu zamana gelince ha ben bunu önceden yaşadıydım diyor. Halbuki ruh onu hissediyor yani. Hissi kablel vuku diyor Üstad ona farklı yerlerde. Eğer kalbin dereceye hayatına girebilirsen senin için hazır zaman genişliyor. Hazır zaman dediğin şey çok gün evvel çok gün sonrayı da kapsıyor. Senin bulunduğun zaman dilimi bayağı geniş bir aralığa geçiyor. Bir basamak daha ilerisi ruhun dereceye hayatı var. Hazır günden seneler evvel ve seneler sonraki bir daire-i azime, daire-i hayatına ve vücuduna dahildir. Eğer ruhun dereceye hayatına geçebilirsen o zaman seneler evvel, seneler sonraki bir daire-i azime de yaşamaya başlıyorsun. Yani bulunduğun bir gün veya bir saat olmuyor. Artık seneler öncesini, seneler sonrasını aynı anda yaşayabiliyorsun. Hepsi zamanı hazır hükmüne geçiyor sana. Şimdi bu istidada binaen, yani kalpte ve ruhta böyle bir istidat varmış. Böyle bir e, yetenek var. Yetenek diyelim kısaca. Böyle bir yeteneğe binaen hayatı kalbi ve ruhiye medar olan. Ha, Üstad hemen peşinden formülünü de veriyor. Hayatı kalbiye ve hayatı ruhiyeye medar olan şeyler neymiş? Bir. Marifeti ilahiye. İki. Muhabbet-i Rabbaniye. Üç. Ubudiyet-i Sübhaniye. Dört. Marziyat-ı Rahmaniye. Cihetiyle. Marifeti ilahiye, marifetullah. İki. Muhabbetullah. Üç. Ubudiyet-i Sübhaniye. Dört. Marziyat-ı Rahmaniye. Yani onun rızası dahilinde, Rahman'ın rızası dahilinde demek bu. Cihetiyle olursa e, yaşadığın daire hayat bu cihetlerle olursa fani ömrün baki bir ömrü tazammun ediyor. Ebedi ve baki bir ömrü intac ediyor. Baki ve layemit bir ömür hükmüne geçiyor. Şimdi bunları e, marifetullah, muhabbetullah, müşahedetullah o şekilde birleştirebilirsen vicdandaki birimlere de benziyor. Vicdanla da alakası var yani. Zaten hayatı kalbi ve ruhi diyoruz ya. Kalbin e, ayaklarından biri vicdan, biri dimağdı. Vicdanın da dört birimi vardı. E, o dört birime sanki bu kısım çok benziyor. O dört birimde neydi? Zihin, his, irade, latife-i Rabbaniye. Zihin, marifetullah. His, muhabbetullah. İrade, ibadetullah'tı değil mi? İbadetullah. E, Latife-i Rabbaniye de müşahedetullah. Yani müşahedetullah yok sadece. Onun yerine marziyat-ı Rahmaniye var. İlk üç madde o.
Direkt ondan marziyatını arıyor olabilir yani. Direkt müşahedetullah yaparak marziyatını ne, yani direkt ondan Ne istiyor yani?
Hmm.
Onu ist- He.
O manada bir yerde var değil mi? Daha bu küçük sözlerin içindeydi. Ondan ne istiyor falan diye. E, dikkat edeceğimiz dört tane madde var. Yani bu hayatı kalbi ve ruhiye medar olan e, bu dört maddeyi yerine getirebilirsek fani ömrümüz baki ve la yemut bir ömür hükmüne geçiyor. Baki hakikinin muhabbet, marifet, rızası yolunda bir saniye bir senedir. Belki onun yolunda bir saniye la yemuttur, çok senelerdir. Niye? Baki'nin cilvesine mazhar oluyoruz. Cilve, cemal, nakış ve sanat, esma bu şekilde e, bizde gözüküyor. Baki'nin cilvesi bizde göründüğü zaman bulunduğumuz bir saniye la yemut oluyor. Çok seneler hükmüne geçiyor. Devamına geçtik. Baki Zülcelal'in rızası dahirinde, rızası dairesinde, Baki Zülcelal'in rızası dairesinde liveçhillah bir saniye visal, belki böyle bir sene, belki daim, daimi bir pencere-i visaldir. Şimdi peşinden e, diyecek hemen üstad, liveçhillah, lieçhillah diye devam edecek. Lillah, liveçhillah, lieçhillah rızası dairesinde hareket etmekten bahsedecek. Burada da rızası dairesinde liveçhillah bir saniye visal, bir saniye visal, belki böyle bir sene, belki daimi bir pencere-i visaldir. Daimi bir pencere-i visal olduğu zaman la yemut oluyor. Ölümsüzlük. Ölümsüzlüğün sırrını da aslında <laughs> Üstad burada söylüyor yani. Eğer Baki Zülcelal'in rızası dairesinde liveçhillah bir saniye visalin olabilirse ölümsüzlüğü yakalamış gibi oluyor. Daimi bir pencere-i visal oluyor. Gaflet ve delalet firakı içinde. Üstad burada e, bizim anladığımız firak ve visali farklı bir şekilde, yani daha doğrusu bizim malumatımız, demek ki bu firak ve visalle ilgili malumatım yanlışmış. Buradan anlıyoruz ki esas visal Baki Zülcelal'in rızası dairesinde e, hareketmiş. Esas firak da gaflet ve dalalette geçirilen zamanmış. Gaflet ve dalalet firakı içinde değil bir sene, belki bin sene bir saniye hükmündedir. Ha, o zaman demek ki gaflet ve dalaletle, gaflet ve dalaletle geçirilen bir ömür hasaretli bir hayal gibi oluyor, esefli bir rüya gibi oluyor. Hasaretli bir hayal, esefli bir rüya, yani yaşanmamış gibi oluyor. Yaşamadan ölüyorlar. Çoğu insan var ki hani hiç yaşıyor bile değil yani. Gaflet ve dalalette geçirdiği süre yaşanmamış sayılıyor.
Gaflet ve delalet de kalbin ve ruhun derece hayatına çıkmaya maniymiş. O zaman buradan çıkardığımız mana bu. Kalbi insani beka istiyor. Bekayı isteyen bir kalbe bir saniye firak seneler kadar tahribat yapar. Çünkü hassiz firakları ihtar eder. Kalbin özelliği beka istemesi. Sen bu isteğe bulunan bir kalbe gaflet ve delaletle geçirdiğin bir saniye bile seneler kadar tahribat yapıyor. Çünkü hadsiz firakları ihtar ediyor. Eğer gaflet ve delalette geçiriyorsan o kadar çok firaklar var ki yani her şeyden ayrılıyorsun. Sevdiklerin, bu dünyada isteklerin, arzuların hepsi geride kalıyor. Şimdi bunun çaresi var mı? Bunun çaresi var mı? Ey insanlar, fani, kısa, faydasız ömrünüzü baki, uzun, faydalı ve meyvedar yapmak isterseniz diyor, baki hakikinin yolunda sarf edin. Ha demek ki baki hakikinin yolunda sarf edilen ömür değişiyor, dönüşüyor. Fani ise baki oluyor, kısa ise uzun oluyor, faydasız ise faydalı ve meyvedar oluyor. Hayat eğer baki hakikinin yoluna sarf edilirse bu üç özellik karşıdaki üç özelliğe dönüyor. Çünkü diyor Üstad, bakiye müteveccih olan şey bekanın cilvesine mazhar olur. Baki o da bir esmadır. Hani esmaya yapışmak, esmaya dayanmak, bir esmadan diğer esmalara geçmek. Burada e, bir isme müteveccih olabilirsen, o ismin cilvesi sende görünürse fani, kısa, faydasız ömrün birden değişiyor. Baki, uzun, faydalı, meyvedar oluyor. Seneler hükmüne geçiyor, layemut oluyor, derecesine göre ilerliyor. Şimdi insaniyeti sukut etmemiş her insan bunu arar diyor. Yani bu fani, kısa, yukarıda dedi, hemen üçüncü maddeyi de söyleyeyim. Fani, kısa, faydasız ömrü baki, uzun, faydalı, meyvedar yapmak herkes istiyormuş. Herkes derken insaniyeti sukut etmemiş her insan bunu arıyormuş yani. O çareyi arayıp imkanı bilfiile çevirmeye çalışacak ve buna tevfiki hareket edecek. İnsaniyeti sukut etmemiş her insan o çareyi arayacak. İmkanı, yani böyle bir imkan varsa bunu yapayım, edeyim, fiile çevireyim, ona çalışacak. Ve bunu fiile çevirmenin yolu, yöntemi neyse buna uygun hareket etmeye çalışacak yani. Çünkü insan gayet şiddetli bir şekilde uzun bir ömür ister ve bekaya aşıktır. İnsanın şeyinde, mahiyetinde bu istek var yani. Burası için yaratılmadığını, ahiret için yaratıldığını bu istek ispatlıyor. Aynı zamanda bu çok şiddetli bir istekmiş yani.
Şimdi o çare nedir? O çare fani ömrü baki ömre tebdil eden çareymiş. Manen çok uzun bir ömür hükmüne geçirmek. Yani fani ömrü fani ömrü bakiye tebdil ediyor ve manen çok uzun bir ömür hükmüne geçiriyor. O çare neymiş? Üstad hemen peşinden de çaresini söylemiş. İşte çare budur. Allah için işleyiniz, Allah için görüşünüz, Allah için çalışınız. Lillah, li vechillah, li echillah rızası dairesinde hareket ediniz. Çare buymuş. Yani fani, kısa, e, fani, kısa, faydasız ömrümüzü baki, uzun, faydalı, meyvedar yapmak istemek, uzun bir ömre çevirmek istemek, aşık olduğumuz bekaya ulaşmak istemenin çaresi Allah için işlemek, Allah için görüşmek, Allah için çalışmakmış. Lillah, li vechillah, li echillah rızası dairesinde hareket etmek. Önceki maddelerde de vardı. Rızası dairesinde hareket etmek. Bunları yaparken de yani onun razı olmadığı değişik şekilleri yapmaya çalışanlar oluyor. Etraftan duyuyoruz. Rızası dairesinde hareket etmek sadakat oluyor yani. İstenildiği şekilde, onun razı olduğu şekilde yapmaya çalışmak. Burası e, en can alıcı madde gibi yani. Çünkü e, neydi? Kalbin derece-i hayatı ve ruhun derece-i hayatına çıktığın zaman günler evvel veya seneler evvel sonra e, senin daire hayatına dahil oluyordu. Eğer bunları yapabilirsen direkt Baki'nin cilvesi sende görünüyor. Bu üç tane madde. Daha önce de de bir dört madde saymıştık. O dört maddeyle ilişkilendirebiliriz. Marifeti ilahiye demiştik. Muhabbet-i Rabbaniye demiştik. Ubudiyet-i Subhaniye demiştik. Marziyat-ı Rahmaniye cihetiyle demiştik. Burada da Allah için işlemek, Allah için görüşmek, Allah için çalışmak. Rızası daire, dairesinde hareket etmek. Şimdi Üstad buna örnekler veriyor. Nasıl olur diyor. Yani kalbin derece-i hayatı veya ruhun derece-i hayatına çıktığın zaman günler veya seneler nasıl senin hazır zamanın hükmüne geçiyor? Bastı zaman ve tayyi mekandan Üstad örnek veriyor. Mesela Leyle-i Kadir tek bir gece olmasına rağmen bin aydan daha hayırlıdır diyor. Bu nedir? Bir gecenin binler ay hükmüne geçmesi. İki, Miraç için Üstad diyor. Birkaç dakika iken binler seneler binler seneler hükmüne geçiyor diyor. Çünkü Miraç'ta beka alemine girdi, girdi diyor. Peygamberimiz için Miraç'ta Peygamberimiz beka alemine giriyor. Buranın birkaç dakikası on, e, beka aleminde binler seneler hükmünde oluyor. <clears throat> Gene bir örnek, evliyalardan Üstad örnek veriyor. Bir dakikada bazıları bir günlük işler yapmışlar. Veya e, bir dakikada şey bir saatte bir sene vazifesini yerine getirmiş. Veya bir dakikada bir hatmeyi Kur'an okumuşlar. E, düşündüğün zaman bunların bir dakikaya veya birkaç dakikaya veya tek bir geceye sığması, tek bir şey hükmüne geçmesi. Demek ki <clears throat> daire hayat genişliyor. Binler ay olabiliyor. Binler seneler olabiliyor. Veya bir hatmi artık kaç saatte okuyabilirsek o kadar süre hükmüne geçiyor. Rüyalar var. Gene insan rüyadayken böyle işte rüyanın süresi on saniye, otuz saniye falan diyorlar bilim adamları. Ama baktığın zaman günler, aylar sürecek işleri yapabiliyorsun. Rüyalar da buna örnek diyor. Bir de bazı ayetler var. Özellikle e, Ashab-ı Kehf anlatılırken ve e, şeyde Haşir meydanında insanların birbirine soracağı sorular varmış. Yani dünyada ne kadar kaldınız diye birbirlerine soruyorlarmış. Hani Maraş'ın tabiriyle aklı yeten biri diyormuş. Bir gün veya bir günden daha az bir şey kaldık diyorlar. Yani buranın bir günü veya bir günden az bir kısmı orayla kıyaslandığı zaman acayip oluyor.
Allah katında diyor bir gün sizin saydığınız bin gün gibidir diyor.
Hmm. Aynen o ayet de geçiyordu hemen yanında. Şimdi insanın özellikleri beka için halk edilmiş. İnsan beka için halk ediliyor. Baki bir zatın aynesi olarak yaratılıyor. Baki meyveleri verecek işleri görmekle tavzif ediliyor. Baki bir zatın baki esmasının cilvelerine ve nakışlarına medar olacak surette suret, suret verilmiş. Şimdi insan beka için halk edilmiş. Baki bir zatın aynesi olarak yaratılmış. Burada esas bizi direkt ilgilendiren nokta baki meyveleri verecek işleri görmekle tavzif edilmiş. Demek ki baki meyveleri verecek işleri yapmamız gerekiyor buradayken. Hani ilk başta nefis ve malını satmaktan başladık. Sonra onun rızası dairesinde ömür dakikalarını geçirmekten bahsettik. O zaman baki meyveleri verecek işleri yapmış oluyoruz. Şimdi insanda bulunan bütün cihazlarla ve bütün istidatlarıyla o baki sermedinin daire-i marziyatında esmasına yapışıp esmasına yapışıp ebed yolunda o bakiye müteveccih olup gitmektir. Bütün cihazatımızla, bütün istidatlarımızla o baki sermedi, sermediğinin daire-i marziyatında esmasına yapışıp ebed yolunda o bakiye müteveccih olup gitmektir.
Lisanı ya baki entel baki dediği gibi kalbi, ruhu, aklı, bütün letaifi huvel baki, huvel ezeliyyül ebedi, huvel sermedi, huvel daim, huvel matlub, huvel mahbub, huvel maksud, huvel mabud demeli. Bu e, akşamla yatsı namazı arasında okunan tesbihlerden biri bu. otuz üç defa bunu okuyoruz. Lisanı bunu dediği gibi kalbi, ruhu, aklı, bütün letaifi. Huvel baki, huvel ezeliyül ebedi, huvel sermedi, huvel daim, huvel matlub, huvel mahbub, huvel maksud, huvel mabud demeli. Bu maddesine geçtik. İşte ey şeytanın desiselerine müptela biçare insan. Hayat-ı diniye, hayat-ı şahsiye, hayat-ı içtimaiyenin selametini dilersen. Hayat-ı diniye, hayat-ı şahsiye, hayat-ı içtimaiye. Bunların selametini dilersen diyor. Bir de sıhhat-i fikir, istikameti nazar, selamet kalp istersen diyor. Muhakemat-ı Kur'aniyenin mizanlarıyla, sünnet-i seniyenin terazi, terazileriyle amal ve hatıratını tart. Şimdi ne istiyoruz? Dini hayatımızın, şahsi hayatımızın, sosyal hayatımızın selametli bir şekilde gitmesini istiyoruz. Fikirlerimizin sıhhatli olmasını, nazarımızın istikametli olmasını, kalbimizin selametli olmasını istiyoruz. O zaman yapacağımız şey şuymuş. Muhakemat Kur'aniyenin mizanı, muhkemat Kur'aniyenin, pardon, muhkemat Kur'an'ın muhkem kısmı, bir de müteşabih kısmı vardı. Yani muhkem hükümleri belli, sabit olan kısımlarının mizanlarıyla ve sünnet-i seniyenin terazileriyle amal ve hatıratımızı tartacağız. Yani bir iş mi yapmak istiyoruz, bir işe mi niyetleniyoruz veya zamanında bir iş mi yaptık? Bunun doğru mu, yanlış mı, eksik mi, fazla mı olduğunu nereden anlayacağız? Kur'an'ın mizanıyla, sünnetin terazisiyle. Bunlarla tarttığımız zaman, bunlarla ölçtüğümüz zaman doğruyu, yanlışı, eksiği, fazlayı bize söyleyecek. Bir de Kur'an ve sünnet-i seniyeyi daima rehber yap diyor. Bir de Euzubillahimineşşeytanirracim de Cenab-ı Hakk'a ilticada bulun. Evet, başka bir maddeye geçtik. Ya baki entel baki de. Gene bu da e, akşamla yatsı arasında okunan tesbihlerden bir tanesi. Bunu dediğimiz zaman ne oluyormuş? Kalbin, hüviyetin, mahiyetin bir aynadır. İnsanın kalbi, hüviyeti, mahiyeti bir aynadır. Bu muhabbeti beka o aynede istidada göre cilvesi bulunan Baki Zülcelal'in cilvesine karşı olmalı. Bu aynedarlık kime karşı olmalı? Ee, muhabbet beka o aynede, bir ayna dedik ya, kalbe, hüviyete, mahiyete bir ayna dedik. O aynede muhabbet beka istidada göre cilvesi bulunan, istidada göre cilvesi bulunan, yani her insanda bu istidat aynı seviyede olmuyormuş demek ki. Bu istidada göre cilvesi bulunan Baki Zülcelal'in cilvesine karşı olmalı.
Şimdi yeni bir maddeye geçtik. Şimdi Üstad burada e, diyor ki Hazeret, dikkatle bas, batmaktan kork, bir lokma, bir kelime, bir tane, bir lem'a, bir işarette, bir öpmekte batma. Dünyayı yutan latifelerini onda batırma. Şimdi e, önceki maddelerle birleştirdiğimiz zaman insanda muhabbeti beka var. İnsanda muhabbeti beka var. Güneşi tanımadığından aynayı sevme e, özelliği var. Yani güneşi tanımazsa o güneşi gördüğü aynayı seviyor. Ya da insan denilen sarayın cevherleri, farklı farklı yerlerden getirilen bu cevherler var. Bir de mahiyeti, mahiyetindeki manevi cihazat ve latifeler yönüyle bu dört maddeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde e, hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi yeni bir maddeye geçtik. Şimdi Üstad kabiri e, bulunduğumuz hazır zamanı, şöyle az daha büyüteyim. Hazır zamanı kabire benzetiyor. Hazır zamanı bir kabire benzetiyor. Bu kabir de bir şişedendir diyor. Şimdi çizimlere bakarsak insanın geçmiş ve gelecek zamanı daha madum ve gayrimevcut. Yani geçmiş, yok olmuş, gitmiş, gelecekte daha vücut bulmamış, hazır zamanda yaşıyor. Ama insan gafletle ve vehm-i hayalle geçmiş ve gelecek bu şişenin camlarında yansıyarak kendi böyle hususi küçücük şişedeki hayatını geniş büyük bir alem tasavvur ediyor. Ama halbuki baktığın zaman geçmiş bu insan için madum, gelecek bu insan için gayrimevcut. Gafletle geçmiş e, genişliyor ve hayalle gelecek genişliyor. Bunlar genişlediği zaman, e, şişenin camlarından birbirine yansıyıp genişlediği zaman bu insan e, yaşadığı zamanı çok geniş bir zaman zannediyor. Halbuki bir musibetle diyor biraz kıpırdansa kafasını çarpacak diyor. Bulunduğu hazır zamanın hemen kafası çarpıp uykusunu kaçıracak diyor. Bir de hazır zaman için Üstad e, hazır zaman köprüsünden bahsediyor. E, ince ve keskin diyor. Burada yani biraz e, benzetme mümkünse Sırat Köprüsü gibi, yani bulunduğumuz hazır zaman, bulunduğumuz hazır zaman Sırat Köprüsü gibi. Kıldan ince, kılıçtan keskindir diye hadis ve rivayet var ya. Aynı onun gibi e, Çok kısa bir an seyyarede yaşıyoruz. Ama bizim gafletimizle ve vehmi hayalimizle bu hazır zamanı ve bulunduğumuz daire-i hayatı çok geniş zannediyoruz. Halbuki kalbin daire-i hayatına ve ruhun daire-i hayatına geçtiğimiz zaman günler evvel ve günler sonra, ruhun hayatında seneler evvel ve seneler sonra bir genişliyor. Demek ki e, yaşadığımız zaman ufacık bir yermiş deyip e, seneler evvel ve seneler sonrayı görmeye başlıyoruz. Şimdi o zaman diyor ki üstad, cismani yaşayışı bırak, hayvani hayattan çık diyor. Cismani yaşayışı bırak, hayvani hayattan çık. Kalp ve ruhun derece hayatına gir. Tevehhüm ettiğin geniş dünyadan daha geniş bir daire-i hayat, bir alemin nur bulursun. Böyle tevehhüm, vehim e, tasavvurun özelliklerinden biriydi. Olmayanı var gösteriyor. E, vehmin özelliği olmayanı var gösteriyor. Geniş dünyan, tevehhüm ettiğin geniş dünyan. Aslında yaşadığın yer cismani hayat olarak e, zamanı hazır, hazır zaman, yani içinde bulunduğun bir günlük veya birkaç saatlik zaman dilimi cismani yaşayış olarak. Ama eğer cismani yaşayışı bırakırsan, hayvani hayattan çıkabilirsen, o zaman tevehhüm ettiğin geniş dünyadan daha geniş bir daire-i hayat ve bir alemi nur bulursun. Esas genişlik orada yani. Geniş bir daire-i hayat buluyorsun. Bir de bir alemin nur bulursun diyor. Artık e, alemin de nurlanıyor. İşte o alemin anahtarı. Üstad alemin anahtarını da söylemiş. Marifetullah ve vahdaniyet sırlarını ifade eden La ilahe illallah kelime-i kutsiyesiyle kalbi söylettirmek, ruhu işlettirmektir. Ee, burada Üstad kalbi söylettirmek diyor. Dili söylettirmek demiyor. Yani sadece dillen işte beş yüz defa la ilahe, la ilahe illallah dersen şöyle olur, bin defa söylersen böyle olur gibi değil de bunu kalben söyleyebilmek ve ruhu da işlettirebilmek. E, bu makamda söyleyebilirsen o zaman kalbin ve ruhun derece-i hayatına girişin anahtarı oluyor bu kelime. Lillahi Teala'l Fatiha.